Evet arkadaşlar, geçen ayların reyting raporlarını karşılaştırdığımızda bu ay yükselişteyiz. Biricik, özellikle de senin yaptığın haberlerde reytinglerimiz 2-3 puan birden yükseliyor. Senin bu kanalda iyi bir yere geleceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim efendim. Siz nasıl uygun görürseniz.
Evet, hadi arkadaşlar çıkalım. Reytinglerimizi yükseltelim. Hadi bakalım. Arif, siyasi haberlerde sen geldiğinden beri bir iyileşme var. Yeni sinema bize çabuk uyum sağladın. Aferin oğlum.
Çok teşekkür ederim efendim. Elimden geleni yapıyorum.
Son zamanlarda benim yaptığım magazin
Anlat bakalım ne oldu senin şu taksici? Yoksa şimdi süper kahraman olup hayat mı kurtarmaya başladı?
Sorma Aslı, sorma. Çok tuhaf şeyler oluyor. Adam sadece dünden beri hayatımda. Ama hayatımı öyle bir kapladı ki. Ya böyle ne zaman yardıma ihtiyaç duysam Süpermen gibi. Hemen oracıkta bitiveriyor.
Aa Biricik, listene ne oldu kuzum? Ha? Yoksa bir taksi şoförüne gönlünü kaptıracak değilsin herhalde, değil mi?
Herhalde canım.
Aa, şu senin Mert değil mi ya televizyondaki?
Mevsim normallerin üzerinde. Özellikle Marmaris, Bodrum...
Eski Mert. Dün beni aradı biliyor musun? Hemen meşgule bastım.
Niye öyle bir şey yaptın Biricik ha? Belki çocuk senin doğum gününü kutlayacaktı. Bir açsaydın, bir konuşsaydın. Hem kimseyi bulamazsan en azından onu götürürdün düğüne.
Aa, şaşırdın mı sen ya? Ya adam beni terk etti. Beni terk etmiş birini koluma takıp düğüne mi gideceğim? Hem de Çişli'nin düğününe mi gideceğim? Ya yalnız giderim daha iyi be.
Tamam tamam.
Mert Veren'le neşeli bir hava durumu dinlediniz.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Hamit'ciğim, buyur.
Eyvallah.
Bak oğlum, Emin geç.
Tamam usta.
Oğlum, öğlen arası geldim. Çabuk hallet benim işi, tamam?
Tamam abi, her zamankinden mi?
Yok, bu sefer kesme mesme yapmayacağız ama böyle artistik bir tarama yap bana.
Abi sana şöyle bir Justin Bieber modeli yapayım mı? Çok moda.
Lan ne biberi ne portakalı be, ne biberi ne portakalı ya. Güzel şöyle bir diyorum, janjanlı, havalı bir şey yap ya.
Tamam abi ya. Hayrola Ahmet abi? Oğlan bizim kız bizim durumlar mı?
Ya ne zevzek bir adam oldun sen ya. Ha? Ne zevzek bir...
Abi saçını yıkıyorum, rahat ol sen.
Kızım şu Arif var ya.
Hangi Arif be?
Bağırma. Yeni gelen çocuk. Hani bana parfüm hediye eden. Bakma bakma arkanda. <clears throat> Bana çıkma teklif etmiş.
Aa, nasıl ya?
Face'ime yazmış. Duvarımdan da şarkı paylaşmış.
Ay kızım çok romantik. Ama var ya çok tatlı çocuk. Bence kabul et.
Ne kaynatıyorsunuz kızlar?
Geçen falında çıktı ya hani. A harfi.
Aa!
Evet, Arif'in A'sı işte. Hem sen Tansel'i şutlamadın mı? Kimle gitmeyi düşünüyorsun acaba düğüne?
Bana acilen düğüne gidecek biri lazım.
Bir zahmet. Bana bak. Hem öyle ilk geceden işi pişirmek zorunda falan da değilsin yani. Bir çık yemeğe, bir tanışın. Ondan sonrası işine gelirse. Bana bak, bu çocuğun geleceği çok parlak, ben sana söyleyeyim. Geçen ofiste konuşurlarken duydum. Çocuk İstanbul'dan gelmiş. Ondan sonra zaten Boğaziçi'nden de dereceyle mezun olmuş. Kızım çivi çiviyi söker diyorum sana. Sen beni dinle. Git çık yemeğe.
Biricik Hanım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne resmiyet ya? Bankada mevduat hesabımı açıyorsun ya. Sevgili Biricik. Eğer beni yanlış anlamazsan sana bir teklifim var. Aç mısın? Yani diyorum ki benimle yemek yer misin? Ha yok dersen ki gece yemiyorum, diyet yapıyorum, kilo oluyorum. Oldu bir de şişko de, oldu bir de şişman de. Ne yapıyorsun oğlum ya? Şişman değil ki. Ah.
Kim şişman değil?
Kim şişman değil?
Ay telefonla mı konuşuyordun?
Ben, yok, yok, hayır. Ha, yani evet. Ama ben mesaj atıyordum. Yani mesajlarımı sesli okuyorum.
Gidelim mi? Randevum var da. Teşekkür ederim.
Nereye böyle iki dirhem bir çekirdek?
Randevum var dedim ya.
Yalnız söyleyeyim, bu üstünüzdeki kıyafetle baştan kaybediyorsunuz. Hem sizin bir faranjitiniz vardı ya. Ne oldu ona? He? Ne oldu? Azmasın sonra.
Bakıyorum da doktor kesildiniz başıma. Sen benim göğüslerime bakacağın önüne baksana be.
Ne göğsü ya? Hiç görmediğimiz şeyler mi bunlar biz?
Etrafta restoran falan göremiyorum.
Çünkü evinde buluşacağız. Yok, sadece bir yemek yiyeceğiz.
Allah Allah. Neden ev?
Daha samimi olur dedi. Hem çok güzel yemek yapıyormuş, aşçılığını göstermek istemiş.
Ha, dikkat et de başka bir şey göstermesin yalnız. Romantik sapık.
Ne?
Bunlar ilk geceden işi pişirmeye çalışan timsah cinsi.
Hiç sanmıyorum çünkü kendisi haber merkezinde beyefendiliğiyle bilinir.
Asıl böyle tiplerden korkacaksın ya. Bunlar sosyal hayatında başka, özel hayatında başka. Siz de maşallah ev randevusuna pek bir uygun giyinmişsiniz canım.
Ne varmış kıyafetimde?
İşte ben de onu diyorum. Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Bakın, beni yanlış anlamayın ama belki siz iyi bir niyetle giyindiniz, kötü bir niyetiniz yoktu. Ama ilk randevuyu evine veren bir adam böyle seksi giyinmiş bir kadını görünce başka bir şey düşünmez. Direkt konuya dalar.
Uf, ben niye burada durmuş seni dinliyorum ki?
Ya
Biricik.
Arif?
Aa, Biricik.
Efendim Arif.
Bir şey soracağım ya. Koku geliyor da bu parfüm benim sana aldığım parfüm mü?
Ay yok canım, o değil. Bu benim kendi parfümüm.
Ha. Bir şey şunları da biraz açsak ya.
Yok, onları açmayalım. O çünkü <laughs> önemli orası.
ortalık kurt çakal kaynıyor. Hep biz suçluyuz, hep biz kabayız anasını satayım ya.
Söylesene, şarap mı başımı döndüren yoksa senin bu güzelliğin mi ha?
Şarap olabilir. Yok, güzellik olsa duramazsın çünkü. Tuvalet şuradaydı değil mi?
Orada orada.
Orada. Okey. Ben geliyorum.
Şey git ama şey kendini çok özletme olur mu? Hemen gel.
Alo.
Alo. Neredesin?
Yakındayım.
Hemen gelip beni alabilir misin?
Ne oldu, bir şey mi var?
Kaç dakikaya gelirsin?
Zor durumda mısın?
Evet.
Kapat, geldim.
Kim o?
Pizzacı, pizzacı.
Ne pizzacısı kardeşim ya? Artık camdan mı servis yapıyorsunuz?
Hızlı servis bu kardeşim. Ekspres. Kapıdan değil camdan geliyoruz. Promosyon pizza kazandınız.
Allah Allah.
Ha? Vurayım mı lan? Vurayım mı?
Ne soruyorsun be?
Ulan senin de sonun belli olmuyor ki. Yok iş arkadaşıydı, yok bilmem neydi. Kime ne yapacağız bilmiyoruz. Sen bir şey yaptın mı?
Yok ama galiba ben ona bir şey yaptım.
Ne varsın be?
Ne diyorsun be?